Merhabalar, Sahra'nın kanalına, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımdan barbunya tarifim var. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle barbunyasını haşlamakla başlayalım. Bu şekilde benim barbunyalarım var. Yarım kilo kadar. Ocağıma 2-2,5 litre kadar su aldım. Suyum şu anda kaynıyor. Ve barbunyalarımı ilave ediyorum. Bu şekilde haşlayacağım. Ağzını kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Barbunyalarım 5 dakika kadar bu şekilde kaynadı. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. 2-3 saat zamanınıza göre bekletelim. Evet arkadaşlar, barbunyam tam 2 saat demlendi. Bu şekilde göstereyim. Şimdi pişirme aşamasına geçebiliriz. Burada 2-3 adet şeyim var, havucum var. Büyük 2 adet de kullanabilirsiniz. 1 adet de büyük boy soğanım var. Bunları doğrayayım. Pişirme aşamasına geçelim. Evet, soğanımı, havucumu doğradım. Küp küp havucum, soğanım da ne küçük ne büyük. Yapım aşamalarına geçelim. Düdüklü tenceremi ocağıma aldım. Altını açtım. Bir çay bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Evet, yağım ısındı. Soğanımı ekliyorum. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra havuçlarımı ekliyorum.
Soğanım, havucum kavruldu biraz. Bu şekilde 2 yemek kaşığı da salçam var. Biber, domates karışık. Bu şekilde salçamı da kavuruyorum. Burada suyunu eklemek için su koydum kaynaması için. Barbunyalarımın suyunu süzdüm. Burada da acı ve tatlı yazdan kurutmuş olduğum biberim var. Burada da domatesim var. Domates kurum. Bunları yıkadım. Şimdi yemeğimi ekliyorum. Biraz kavrulduktan sonra barbunyalarımı ekliyorum. Bu şekilde 2-3 dakika kavuracağım. Yemeğimi 3 dakika kadar kavurdum. Yeteri kadar tuz ekliyorum. Tuz tercihini size bırakıyorum. Çünkü benim salçam tuzlu. Şimdi kaynatmış olduğum suyumu ekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar, suyum da 1,5 litre kadar. Evet arkadaşlar, tuz ve su kontrolünü yaptıktan sonra ağzını kapatıyorum. Ben biraz daha su ekledim. Düdüklüden düdüklüye değişiklik gösterebilir. Dikkatli pişirin. Orta ateşte pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğin piş tavasını aldım. Evet arkadaşlar, eğer zamanınız varsa 2-3 saat dinlendirirseniz yemeğiniz daha da güzel oluyor.
Evet arkadaşlar, yemeğim misler gibi oldu. Bize afiyet olsun. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, hemen yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.